Aha.
Başladık.
Doldurup tellesindik de.
Geç Anıl.
Ha?
Ha,
Abo. Dur. <laughs> Kayıyor.
Var da topladım ben.
aha gidiyorum ben aşağı.
Geçen, geçen de buradan topladım.
Bir an ben gidiyorum. Ben gidiyorum ya.
Hay.
Kayacağım ha.
Wow.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Yorucu.
Şuna kaldırıp amına kaldırsın.
Ulo.
Ay tamam toplayın devam.
Oy. Dışarıda bir sürü var lan.
Bak bak karıncaya bak.
Amca poşeti koysana abi.
Ha, buradakinden pek şey yok ya.
Oo, burası sorun ama ha, değil mi?
Hmm.
Gözünü yapsana. Kayıp düşeceğim abi.
Ha bak.
Oy dikkat.
Aynı kabak yaprağı gibi değil mi?
Aa kayıyor.
Bak buradan dimdik aşağı mı gideceğiz?
Ne yiyorum?
Buradan full aşağı mı gideceğiz? Galduruk avcısıyız lan biz.
Çok kaldırıp toplayalım. Yok.
Abo dikene bak dikene.
Bunlar ne olacak? Bak.
Ana bu ne lan? Anıl çık lan. Bak bak şuralara bak ya.
Bir tane biraz biraz zor ama.
Gelin amca gelin. <clears throat> Gel.
Burada kaldı.
Gelsene oğlum.
Ya geri çıkıp şuradan gelsene.
Of, fena batıyor ha.
Diken mi?
Ha. Kendileri acayip oğlum bunların.
Gel amca gel, buradayız gel.
Oğlum toplasana.
Oğlum ben kaldırıp ne onu mu biliyorum?
Ama bak böyle. Bak şu kaldırık mesela. Bak önündeki kaldırık.
Bu.
Heh.
Ya ben bunu kökünden mi sökeceğim?
Bak ne lan burada da bir sistem var.
Topla anlarsın zaten.
Al.
Hı.
Ben video çekiyorum oğlum, niye toplayayım?
Evet bugün kaldırır toplama günündeyiz arkadaşlar.
Bak, bak şunlara bak ya.
Hı? Topla topla da onu kaldırık.
Oğlum bunlar lan.
O değil lan şu şu.
Biliyorum, dur şunları çekeyim.
Dikenleri de fena bak.
Dikenlerin arasında kaldım arkadaş.
Ya oradan geçemiyorum abi cidden.
Bas oraya bas.
Ayağıma bastı az önce.
Böyle bas, direkt basacaksın.
Abi cidden geçemiyor mu lan?
Diken batıyor ayağıma.
Lan oğlum.
Bas. Bas hızlı bas. Ez onu.
Çalım atarmış gibi yap.
Şu dikene baksanıza ya.
Hangi?
Şu dikene.
Öf öf anasını belli.
Bak.
Çekirge var. Vay amcama bak, her şeyi topladı adam ya.
Nerede? Vay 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 vay.
Geldim. Sonunda Allah'a şükür.
Irmağa gidiyorum.
Oğlum fena batıyor diken. Artık baban.
Bunlar ne kaldırık mı?
Evet oğlum gel topla onlar. Bunlardan var ya bir bir fırça seviyorum ben ya.
Kırçan daha güzel.
Hmm. Oğlum ben buraya nasıl geçeceğim lan?
He?
Ne yapıyorsun baba?
Buraya nasıl geçeceğim geçeceğim?
Geçme.
Ne yapıyorsun?
Gel gel gel. Buradan dolan geç oraya.
Abim kaldırı topluyorum, sen
Ömer
Diyeceğim de ya.
nerede?
amcam nerede?
He?
Hiç. Ömer amca.
Ömer amca ha.
Aşağı gitti herhalde. Bak bastığınız yerlere toprak diyerek geçmeyin ha.
Amca. Ha buradaymış.
Sola doğru gel amca, buradayız, gel aşağı gideceğiz.
E atla dikenlere.
Uy.
Şunlara bak şunlara ya.
Fena diken.
Oğlum topla topla anan götür anan.
Topluyoruz da. Nereye geçeceğim? Diken var burada. Yukarı çıkman lazım.
Şurada var oğlum bir sürü.
Diken var, nasıl geçeceğim arasına?
Abi diken var baba.
Montörlük var.
Baba arkanda da diken var ha direkt. Bak bak babama bak.
Ah var ya, tırpan bıçağı olsaydı keserdim de.
Tırpanla gireceksin oğlum buraya aslında.
Bize mi öğretiyorsun abi?
Daha bir dahakine gelince tırpan git.
Biri alo dedi.
Baban diken batmaz oğlum, baban almış ya. Kesemezsin.
Burada bir saat çek.
Geç.
Biz zevk mi alıyoruz?
Bak ayağına bak, çek çek o beni.
Götüne girecek götüne.
He?
Götüne girecek babam. Onu. Lan. Bak daha bak.
Orman.
Öldüm.
Esat. Ömer amcam bak.
Ben de buradayım.
Yukarı doğru çıkalım mı artık?
Ha?
Yukarı.
Yok aşağı değil yani.
O tarafa mı?
Orada da kaldık var oğlum.
Buradayım. Gelin oğlum. Oğlum düşeceğim lan. Oğlum babamı tut lan.
Ne gidilmez.
Var ya bu. Buraları girmişler.
Tırpan olsaydı var ya girerdik de.
Ayağımı full yamuk duruyor şöyle ya. Düz durmuyor.
Tırpan olsa var buraya ne girersin onu bana.
Hmm.
Evet.
Nasılsın Anıl?
İyi. Diken battı.
Babam korkusuz ya.
Baba hep korkusuz zaten.
Yani aslında
Hı.
Ama o kaplumbağa çok güzeldi ya.
Kaplumbağa.
He.
Hmm.
Girebilecek miyim amcası?
Gireriz böyle.
Aa amcam giriyor da.
Nereye?
Buraya.
Yani yara yara gir.
Abi çık.
Çaka alaydınız bari en kötü.
Bende var çakı.
Aa ayağım. Ayağım çok gitti şu an ezildi ayağım.
Tüm başın takılır abi.
Vallahi girer helal olsun.
Girdi ki zaten.
Ancak batar lan.
Hı.
Baba koy içine.
Bunu koydum.
Zaten de. Baksana şunu.
Kaldırır ya.
Tabii.
Gibi kaldırır.
Bunu kökünden sökmemiz lazım mı?
Amca buraya doğru mu gideceğiz? Buraya.
Ha ha öyle doğru meydana doğru.
Oraya doğru gidelim artık. Anıl Anıl.
Çekiyor mu videoyu sen?
Gel gel tarafa.
Çekiyorum tabii.
Evet. Tamam.
Tarafa doğru.
Hem yürüyüp hem çekmek zor ama. Bak kayıyor. Anam. Şuraya bak.
Oh be.
Oğlum.
Şurası çok güzel ya.
Yok bak. Geç.
Ayakkabı patladı patlayacak ha.
Hadi geç geç. Bunlar da ilk hallerim değil mi? Ben böyle ben anamı ağlatmam, anamı ağlattılar. E, yetmedi. Vurma lan.
Peki biz şimdi nereye gideceğiz? Gelin hadi. Ben gidiyorum. Abo. Burası diken yuvası resmen. Baksana şuraya. Abo diken bak.
Tarafta var mı lan?
Ha?
Tarafta yoktur ki.
Var var.
Var mı oralarda?
Var var.
Geliyorum bekle. Lan oğlum düşeceğiz ya.
Dur dur oğlum dur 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 dur.
Buradan aşağı düşmeyelim ha.
Dur. Anam kayıp işte be.
Burada aşağı düşme riskimiz var oğlum. Bu ne? Nereden geçeceğiz?
Hayır hayır.
Gel buraya.
Basma, kaldıra basma.
Oğlum bu kaldırık mu?
Bu bu.
E al o zaman. Şunu da al.
Hangisi?
Şunu.
Fena batıyor lan. Acayip batıyor ha.
E nereden geçeceğiz? Dur ben önden geçeyim. Şu dikene bak. Şuna basıp geçeyim.
O tarafta yok değil mi? O tarafta yok.
Gel.
İşte burada çıktı.
Kolay.
Bak bak şuraya bak ya.
Bu tarafta yoktur abi. Kaldırıp olmayan yer yok.
Gelin hadi baba. Ömer amca hadi gelin. Tamam.
Sizin ayakkabınız kaymıyor mu oğlum?
Benimki çok kayıyor da ben gidiyorum.
Belki de kayıyor.
Evet.
Sincap mı lan o?
He. Mesela oğlum kurbağa mı sandın?
Şunları topla lan.
Hı.
Şunları.
Güzel. Toplayacağız, bakma. Toplayacağız.
Bir poşet kaldırıp topla.
Amına koyayım. Boşa gitti ya.
Ney?
Kaldırıp. Hep ezmişler amına koyayım. Evet çocuklar. Hangi orospu çocuğu ezdiyse.
Küfür etme lan.
Oğlum doğru bir şey söyledim ya. Oğlum fena batıyor ha.
Tamam videodayız ama YouTube'a çıkacak bu. Sen bu işin ustasısın. Şuna bak ya. Çok güzel.
Alır değil mi?
Ha tabii. Ee,
Bak şimdi.
al onları.
Oğlum.
Şunu alabilecek miyim? Yapacak ayağını.
Nereye çeksem yemyeşillik ya.
Tamam mı?
Bak bu videoyu YouTube'a atıyorum.
Ne zaman?
Bugün.
<clears throat> Sen çek çek, çekebildiğin kadar çek.
Tamam.
Anneme laf yok.
Bu ne lan? Şuraya bak, ağacın etrafı bile şey olmuş.
Buradan yukarı çıkacağız değil mi?
Evet.
Buradan yukarı çıkmak pek mümkün gözükmüyor ama.
Lan.
Ömer amcam hep arkada kaldı ya.
Nerede ben?
Ben amcam dikenlerin arasına giriyor oğlum. Onu gel koy istiyorsan.
Toplayamaz abi.
Köydeyiz sanki ya. Köyde bu kadar çıkmaz ha. Köyde daha fazla çıkıyor.
Ne zaman çıkacak ki?
Köyde daha çok vardır oğlum bunlar.
Aha.
Oğlum ayağıma battı lan. Dur.
Ben topluyorum ya. Ne batarsın
Aç bakayım şu galdırık poşetini. Oş dur lan. Bu ne lan?
Dikenli.
Bunun kontrolünü elini koyalım yılan çıkacak diyor.
Abart. Ömer amca gel, arkada kalma gel.
Oğlum amcam topluyor da daha ne yapsın?
Geç. Buradan yukarıya doğru.
Ne oluyor lan?
Evet.
Ya ısırgan var zaten dur.
Isırgan şurada tam önümüzde.
Bu, bu kaldırıp mı lan?
Bu ne?
Şu.
Bak bak Ömer amca bak.
Bunlar daha büyüyecek.
Şu be benziyor mu? Ben topluyorum, ben sana koyarım, cebime koyarsın.
Anıl Pro mesleğinde pro.
Isırgan var işte. Ben çünkü ısırgandan içine düştüm biliyorum.
Biraz diken var önünde bak. Şöyle. Bak gel bak.
Abo şuna bak lan. Ana.
Ne oldu lan?
Yırtıl, yırtıldı full bak.
Oğlum ayağını niye çekiyorsun? Çeksene şeyi etrafı.
Önemli.
Etrafı çek.
Bak şuna ya.
Oğlum mantar. Aa pırasa var lan.
Hele bir şuraya çıksak çekeceğiz.
Sen geç önümde sen toplayayım.
Abi çok kartlaklarını toplama lan.
He, kara olanlar kasap değil mi?
Ha gencecik olanlar var hani büyük yaprağı gibi.
Sen niye çene gibi arka önüme geçtin?
Sen geç.
Topluyorum oğlum, önümde var ya.
Doğru bekle ben geçeyim. Çık. Çık ben geçeyim şuraya.
Kuş sesleri var. Bak bak.
Al taşı la.
O kim video çekiyor sence?
Ben.
Aynen.
Yoruldun mu oğlum?
Tabii oğlum. Tam öğlen sıcağı.
Vallahi. İşte tam köylülerin çalışma saati oğlum işte.
Lan köyde olsam bile çalışmam ki.
Sabah çalışacak sabah.
Aynen. Sabah.
Altıda başlayacaksın, on birde eve geleceksin, üç dört gibi tekrar çıkacaksın.
Bitti. Aynen öyle. Öyle yani çalışılmıyor abi.
Amcam be. İki poşet.
Yılmaz nereden çıkıyor yukarı?
Aynı geldiğimiz yerde.
O iyi de oraya mı gideceğiz?
Abi çıkılmıyor mu?
He? Ha işte böyle geldik de. Böyle.
He. Ben çıkalım.
Sizi gidi ya, ben burayı çok sevdim.
Ya, ev mi?
on saat toplarım.
Ev mi ya?
Oy.